Videoya hoş geldiniz. Bugün G Y O'lara biraz bakalım. Baktığımızda dikkatimi çekenler Alarko G Y. Alarko G Y O yirmi T L idi kanalda inceleme videosu yaptığımızda. Öz sermaye karlılığı yıllık yüzde yirmi, P D D'si bir, tahta büyüklüğü sekiz yüz yetmiş yedi milyon, fena değil. İdeal G Y O, bunun tahtası küçük, yetmiş üç milyon. Öz sermaye karlılığı yıllık yüzde altmış beş yazıyor ama tabi istikrar varmış. Öyle bir üç dört yıllık baktığımızda her zaman yıllık yüzde altmış beş kar yapmadığını görmekteyiz. Dolayısıyla hemen atlamak lazım. İstikrar var mı? Önceki yıllara da bir bakmak lazım. P D D'si yedi olmuş. Hep tahta küçük olunca uçuruyorlar hemen. Mesela bakın Akmerkez, bunda tahtası küçük ve bakın P D D'si kaç olmuş? dokuz olmuş. Reysaş G Y O, bakın bu da yıllık yüzde yirmi bir buçuk büyümüş. P D D sıfır altmış iki ucuz. Tahtası da beş yüz milyon yakın. Küçük bir tahta değil ama çok büyük bir tahta da değil. Mesela burada bir sürü milyarlık G Y O var. Mesela bakın Sinpaş G Y O bir milyar tahta. Ondan sonra bakın Emlak Konut dört milyar. Yeni Gimat iki milyar mesela. Bakalım başka neler dikkatimi çekiyor. Özak tabii ki bir numara. G Y O'ların en iyisi kesinlikle ve kesinlikle. Özak bakın yıllık yüzde otuz üç öz sermaye karlılığı, P D D'si sıfır elli iki, tahta büyüklüğü de beş yüz milyon bile değil. YouTube kanalımda Özak'ın inceleme videosu mevcut. Uzun vadede potansiyelli hisseler oynatma listesine bakarsanız Özak'ın inceleme videosunu bulabilirsiniz veya YouTube'a Genç Borsacı Özak G Y O yazarak da bulabilirsiniz. Avrasya bu da fena değil. Evet, sıralama yapacak olursak Özak bir, Reysaş iki bence G Y O'lardan. Şimdi bu Reysaş'ın öz sermaye karlılığı yıllık yüzde yirmi bir ise P D D'si tabi G Y O'ların biraz ucuz genelde ama e şimdi bakıyorum Sinpaş'a bakıyorum bir milyarlık tahta P D D'si beş olmuş. Nurol'e bakıyorum dokuz yüz milyonluk tahta, şirketi zarar etmiş ama P D D'si on dört olmuş. Şimdi bunlara bakınca Reysaş'ın P D D'si, tabi Reysaş'ın G Y O'sunun tabi iki tane Reysaş var. Ben G Y O'dan bahsetmekteyim. Reysaş G Y O'nun P D D'si neden bir, bir buçuk olamasın diye düşünmekteyim. E peki Reysaş G Y O'nun P D D'si bire ulaşamazsa ne olacak? Şirket her yıl yüzde yirmi bir büyüdükçe hissesi de her yıl yüzde yirmi bir yükselecek. Yapacak bir şey yok. Tahtacı götürürse gidecek. Şimdi Reysaş G Y O'nun web sitesine baktığımızda Türkiye'nin depocusu. Türkiye'nin birçok ilinde A artı depolarımızla depoculuk sektörünün lideriyiz demişler. bir milyon iki yüz bin metrekare kapalı depo alanı. Türkiye'nin en büyük kapalı depolama alanı ile açık ara lideri. Depoların çatılarını G E S ile kaplamışlar. Bu da bilinçli bir yatırım, bilinçli bir davranış. Evet, Türkiye'nin depo binası üreticisi ve kiralayıcısı. Böyle web sitesi yapmışlar.
Şimdi baktığımızda reysaş G Y O'nun halk yatırımdan şeylerine bakalım. Öz kaynak değişimine baktığımızda güzel, pozitif. Toplam aktifler, toplam varlıkları yukarı yönde artmış, güzel. Borcu var ama toplam varlıkları çok daha fazla borcundan. Net kar yıllıkta bakın düzenli bir şekilde yukarı doğru artmış. Bir ara zarar ettiği olmuş iki bin on sekizde ama sonradan yine toparlamış. Güzel. Net kar çeyrekte, bunlar yıl sonu asıl kar geliyor G Y O'ların. Dolayısıyla bir yıllık bakmak lazım. FAVÖK yıllık. Bakın yukarı doğru son derece güzel. Yukarı doğru yeşillenmiş. Net satışlar yıllık bakalım. Bakın yıllık yukarı doğru yeşillenmiş. Güzel. Brüt kar marjı korunmuş. Brüt kar marjı korunmuş. Net satışlar artmış. Yani iyi bir şey. Tabi brüt kar marjı artsa daha da güzel olurdu ama sorun yok. Net satışlar arttıysa yeter ki brüt kar marjı düşmesin. Önemli olan bu bence. Öz sermaye karlılıklarına baktığımızda geçmişten günümüze bakın zaman zaman yıllık yüzde yirmi iki, yıllık yüzde kırk beş kar ettiği olmuş ve bu çok büyük bir başarı. Şu an yirmi birlere düşürmüş. Ama sonuçta hala ucuz bir hisse. P D D'si bir bile değil, sıfır altmış iki. Çızıklarına bakalım. Şimdi ne yapıyoruz? Şu dip, şu dip, şu dip, bunları birleştirdik. Şu tepe, şu tepe, şu tepeyi birleştirdik. Zaten şurada bakın şu üçgeni yukarı kırmasıyla güm atmış yukarı ama daha önce döndüğü seviye olan şuradan dönmüş hisse. Buradan dönmüş maalesef. E, tamam çıktı buradan geri döndü, onayını da aldı, artık böyle yukarı gidecek diye beklerken maalesef yatay gitti ve şurada bir formasyon daha oluştuğunu görmekteyiz. Şu tepe, şu tepeyi birleştirdiğimizde ve şuradaki alttaki bu kanalı devam ettirdiğimizde şu dipleri birleştirdiğimizde bakın çok ilginç bir şekilde burada da buna değip kalkmış. Burada da buna değip kalkmış. Dolayısıyla bakın şurada şu üçgenin içinde ilerlemekte olduğunu görmekteyiz. Üçgenden çıkış tarihi ne zaman? on yedi Mayıs. Mayıs'ın ortalarında diyor çızıklar. Yani çızıklar R Y G Y O'nun Mayıs'ın ortalarında patlayacağını söylüyor. Ama tabii ki bazen erken doğum da gelebildiği için bu videoyu yapmak istedim. Bakın şurada bir erken doğum gelmiş mesela. Mesela şu üçgenin bitiş tarihi altı Ocak olmasına rağmen hisse aralığın başında kalkmış. Yani çızıklardan bir ay önce hareket etmiş. Üçgenin bitiminden bir ay önce kalkmış yani. Şimdi burada da üçgenin bitiminden bir ay önce kalkmaya kalkarsa ne zaman oluyor bu? İşte bugünler oluyor. Bu zamanlarda kalkabilir. Kalkmazsa Mayıs'ın ortasına kaldı işte tabii. Şimdi on yedi Mayıs, bir Mayıs'ta da Halkbank davası var. bir Mayıs mı, iki Mayıs mı? Şimdi dikkat etmek lazım. Tabii kademeli alış iyi bir şey. Sen hisse düşsün diye beklerken bir bakmışsın hisse uçmuş gitmiş. Böyle şeyler de olabilmekte. Bu yüzden evet, reysaş G Y O hissesini incelemeye çalıştım. İzlediğiniz için sağ olun.